Can Ataklı, Cumhurbaşkanı tehdit eder mi? İktidar Partisi'nin Genel Başkanı Erdoğan önceki gün şu dehşet verici sözleri söyledi. Savcıları tehdit ederek, yargıya parmak sallayarak, mahkemelerin görevini yapmasını engelleyerek, yargı mensuplarını baskı altına alarak hiçbir netice elde edemezsiniz. Sağa sola sataşmaktan artık vazgeçin. Biz işte buradayız. Gelin millet önünde kara kaplı defterleri ortaya serelim. Bakalım kimin yüzü kızaracak. Sayın Özel başka yerlerde harami arayacağına kendisini fazla yormasın. Yanında yöresindeki şahıslara baksın. Dosyalardaki iddialara verecek cevapları olmadığı, yapılan hırsızlıklar gün gibi aşikar olduğu için sürekli topu taca atıyorlar. Halbuki onlar da çok iyi biliyor. Turpların büyüğü heybede. Paniklemelerinin sebebi de budur. Birkaç yıla sokağa çıkacak, hatta milletin yüzüne bakacak halleri kalmayacak. Bu cümleler çok açık bir tehdittir. Devlet gücünü kullanarak muhalefetin üzerine gidileceğinin açıkça ilanıdır. Ortada bir iddianame yok. Yargı soruşturması yok. Ama bir parti genel başkanı bunları söyleyebiliyor. Erdoğan belki bir siyasi parti genel başkanı olarak siyaseten bunları söyleyebilir ama unutmayalım, Erdoğan'ın diğer görevi Cumhurbaşkanlığıdır. Bir cumhurbaşkanı olarak çok daha sorumlu olması gerekir. Devlet gücünü elinde tutarak hedefi belirsiz tehditlerde bulunmak devlet adabına uymaz. Hani ne demişler? Gün gelir sap döner, hesap döner, o hesap yani. Turpun büyüğü heybede sözü nereden geliyor? A K P Genel Başkanı Erdoğan'ın turpun büyüğü heybede sözü bu bir şey değil, çok daha büyük bir bela geliyor anlamına kullanılıyor günümüzde. Peki bu sözün aslı nedir? Nereden gelmiştir? Yavuz Donat'ın iki bin beş yılında yazdığı bir yazıdan öğrendim ben de. Donat'ın yazısındaki bölüm şöyle. Hikayeyi Demirel anlattı. Bu bir aydın deyimidir diyerek. Köylü Aydın pazarında turp satıyormuş. Müşteri gelince önce ufak turpları çıkarıyormuş. Müşterinin biri bu turp büyük diye yüzünü buruşturup yürüyünce köylü arkasından seslenmiş. Hele dur bey, turpun büyüğü heybede. Demirel bu hikayeyi derin devleti tanımlamak için anlatmış. İnsanı şaşırtan inanılmaz zam. Bir okurumun hastanelerle ilgili mesajını sizle paylaşmak istedim. Bakın ne diyor okurum. Sayın Ataklı, sigorta kapsamında olmayanlar için hastane muayene ücreti altı liraydı. Bu muayene ücretini ödediğinizde röntgen gibi işlemler için başka bir ücret ödenmiyordu. Bugün muayene olmak için hastaneye gittim ve muayene ücreti yüz altmış lira ödedim. Ayrıca yapılacak işlemlerin her biri için ayrı ayrı ücret ödenmesi gerektiğini söylediler. Tedavi olmadan çıktım. Yeni Türkiye yüzyılı budur. Saygılar sunarım. Yıldırım.
Özgür Özel'e bir ay, Rıza Akpolat'a yirmi dört saat. Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat, üç ay içinde tutuklanan ikinci C H P'li belediye başkanı. otuz Ekim iki bin yirmi dörtte C H P'li Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer tutuklanmıştı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel tutuklamadan bir gün sonra Ahmet Özer'i ziyaret etmek istemiş, ancak Erdoğan tam bir ay boyunca ziyaret izni vermemişti. Oysa Özgür Özel tutuklanan Rıza Akpolat'ı aradan yirmi dört saat geçmeden cezaevinde ziyaret etti. Pek çok kişi buna şaşırdı. İşin gerçeği şu, terör iddiasıyla tutuklanan kişileri ziyaret etmek milletvekilleri dahil Adalet Bakanlığı'nın iznine tabi. Diğer suçlardan tutuklananlar ise milletvekilleri tarafından cezaevi yönetiminin izniyle ziyaret edilebiliyor. Biden gider ayak bu isimleri kurtardı. Amerika'nın yeni başkanı Trump yarın yemin ederek görevine başlayacak. Eski başkan Biden ise gider ayak yayınladığı bir kararname ile Türkiye'ye yönelik bazı yaptırımları kaldırdı. Trump'ın ilk başkanlık döneminde Türkiye'nin Suriye'deki bazı operasyonları nedeniyle yaptırım uygulanmasına yönelik bir kararname yayınlanmıştı. Bu kararnameye bağlı olarak Senato'ya sunulan bir tasarıda Cumhurbaşkanı Erdoğan, o dönemin Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Savunma Bakanı Hulusi Akar, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in Amerika'daki mal varlıklarına el konulması isteniyordu. Bu isimlerin gerçekten Amerika'da mal varlıkları var mı bilmiyorum ama tasarıda eğer varsa el konulması demediğine göre var galiba.